Komşum Ümit abinin bahçesindeyim. Bağlar ve Kaşıkçı köyünün tam ortasındayız. Dibimizde dere var. Derenin dibinde bir bahçe budamıştık. Nisan ayında sezonun sonunda halkalı lekeli salma sulama yapılan bir bahçe budamıştık. Halkalı lekeden görünmüyordu kıymetli çiftçilerin en büyük problemi oydu ve meyve vermeme problemiydi. Bazı bahçeleri iki yıl ilgileniriz, bazılarıyla üç yıl ilgileniriz. Bu bahçe beş altı ayda sağlığına kavuştu ve bir yıl ilgilendi kıymetli çiftçiler. Şimdi size o bahçenin son halini, hemen arkada da meyve vermeyen bir ceviz ağacı vardı. Eren dedi şu ağacı da aşılar mıyız dedi. Tam on dört on beş ay önce o ağacı kestik ve o ağacı da aşı yaptık. Bakalım Chandler'a çevirdiğimiz ağaç bize meyve yapmış mı, yapmamış mı kıymetli çiftçiler, ona bakacağız. Bu bahçe için ne demişiz, ne olmuş değerli çiftçiler? Buyurun bakalım bu bahçeye bakalım değerli çiftçiler. altı yaşındaki ağaçlar bu şekilde kıymetli çiftçiler. Köpekler bir susun be. Bir susun artık ya. Bir susun. Evet. Hı? Yok yılı kıymetli çiftçiler bu yıl güya. Ama biz bu yıl için alacağız demiştik. Evet. Balpetek'te zeytin, etekte Bergama, Kaşıkçı taraflarında bir yer. Evet. He? Artık burada köpek yok değil mi abi? İyi. Tarlanın iç kısımları. Evet. Yağlanma dönemi artık yavaş yavaş başlıyor. Bu da istenmeyen bir tablo tabii. Neden? Meyveler içerilerde gizlenmiş. Şu an çoğu duble. Şurada bir dal birazcık şov yapayım demiş. Şöyle kırılabilir zaten hasata kadar büyük ihtimal bu. Evet. Kıymetli çiftçiler. Şöyle yıkılıyor.
Onun dallar sallık parça mı?
Evet. altı yaşında bir gemlik bahçesi kıymetli çiftçiler. Gövdeden kestik. dört tane aşı çaktı kıymetli çiftçiler. bir, iki, üç. Bu dördüncüsü tutmamış. Meyvelerimizi görüyoruz. Bahçenin problemi cevizin. Hani ceviz vermemesiydi. Şu anda baktığımız zaman hemen hemen her yerinden ceviz görüyorum ben abim. Şu an bile elimin vardığı yerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, kaç tane?
on bir tane.
on bir tane tutmuş.